Saklı Sesler programına hoş geldiniz. Bu programda Anka Kültür Sanat Ev Sahipliği'nde Vanlı müzisyen Uğur Güven ile birlikteyiz. Programımızda Uğur Güven'in hikayesini ve müzik serüvenini dinleyeceğiz. Öncelikle biraz seni kendi özgün cümlelerinle dinlemek istiyorum. Bize kendini biraz anlatır mısın?
Vanlıyım, Van'da doğdum, Van'da büyüdüm. İki kardeşiz, en küçüğü benim. Abim var, <clears throat> o da müzik öğretmeni kendisi, müzisyen. Ben de ailenin son çocuğuyum. Okulları da Van'da okudum. Ortaokul, ilkokul. Yani yaşamın çoğu Van'da geçti. Bu şekilde özetleyebilirim aslında.
Müzik serüvenin nasıl başladı? Müzik alanında mı eğitim aldı?
Evet, müzik serüvenim lise sonda başladı açıkçası. Lise sondayken abimin sayesinde oldu. Evde gitar vardı. Lise sonda gitarı elime aldım ve bir daha bırakmadım. Bu şekilde de müziğe devam ettim. Ve daha sonra eğitimini aldım. O dönemde tabii koşullar bu kadar yoktu. Kurslar yoktu falan. Ben de Necdet Hoca'nın Anka Kültür Merkezi'ndeki kursuna kayıt oldum ve orada hazırlandım. Ve müzik bölümünü kazandım. Eğitimim de Van'da geçti. Van'da okudum. 4 yıllık eğitim fakültesi mezunuyum. Daha sonra da bu şekilde devam etti.
<laughs> Sanırım bir de müzik alanında öğrenciler yetiştiriyorsun. Biraz o çalışmalarından da bahseder misin? Yani öğrenci yetiştirmek nasıl bir duygu?
Evet, güzel bir duygu çünkü öğrencilerle iç içesin. Bildiğin şeyleri aktarıyorsun, ürünleri aktarıyorsun öğrencilere. Bu da güzel bir şey. Zaten benim amacım da oydu açıkçası. Hani bildiğim bütün şeyleri hep aktarmak, öğrencilere verebilmek ve bu bakımdan da öğrencilerle gayet güzel, keyifli çalışmalar yaptığımı düşünüyorum.
<laughs> Yetiştirdiğin öğrencilerle bir de aynı sahnede bulundun. Bu nasıl bir duyguydu?
Evet, güzel bir duyguydu. Hem benim açımdan hem de öğrenciler açısından çok iyiydi. Çünkü öğrenciler açısından baktığımızda onların ilk sahne tecrübesi oldu. Benim açımdan baktığımızda da öğrettiğim şeylerin ürününü gördüm açıkçası. Bu da beni mutlu etti. Zaten amaç da oydu.
<laughs> Peki sanırım birden fazla enstrüman çalıyorsun. Hangi enstrümanla kendini daha iyi ifade ettiğini düşünüyorsun?
Evet, açıkçası üniversitede ana çalgım bağlamaydı. Bağlama çaldım. Piyano çalıyorum. Ama kendimi iyi hissettiğim enstrüman gitar oldu. Ve onunla da yola devam ediyorum.
Bu çocuklukla alakalı bir durum mu? Onunla ilk müziğe başlamandan kaynaklı mı?
Tabii, tabii tabii mutlaka. Çünkü ilk tanıştığım enstrüman gitar oldu. Ve ilk aşkım da gitar.
Bir yandan uzun yıllardır da sahnedesin. Mesela sahne bir müzisyen için ne anlam ifade ediyor? Nasıl tanımlayabilirsin?
Evet, açıkçası hemen hemen çok yerde de sahne yaptık. Çok yerde bulunduk. Sahne bambaşka bir yer gerçekten. İnsanın kendi özgünlüğünü, kendi birikmişlerini benim için anlatmasıdır sahnede. Hani sahnede bir insan özgür olmalı ve o özgünlükle de insanlara onu aktarabilmeli. Onun için çok anlamlı bir yer benim için sahne.
Şimdi sahnede özgün müzik tarzında şarkılar söylüyorsun ama bir de kendi bestelerin var, o da reggae tarzında.
Evet.
Yani neden sahnede reggae'yi tercih etmiyorsun?
Açıkçası şöyle söyleyeyim. Evet, sahne yaptığım zaman özgün müzik ve türkü söylüyorum. Reggae müziğini söyleyemiyorum. Çünkü bulunduğumuz coğrafya, bulunduğumuz şartlar buna şu anda elverişli olmadığını düşünüyorum. Daha çok bizim buralarda türkü, özgün, Kürtçe gibi müzikler daha çok yaygın olduğu için biz de bu şekilde buna yoğunlaştık. Ben şahsen hani sahnelerimde özgün müzik söylüyorum. Ama tabii kendime ait bestelerim de var. Reggae müziği anlamında. Onları da zaman zaman ara ara söylüyorum açıkçası sahnede. <laughs>
Peki müzik hayatın Van'da başlıyor. Aynı zamanda Vanlısın ve sürekli Van'da sahne aldın. Van'ın bir müzisyenin ilerleyebilmesi için yeterli koşullara sahip olduğunu düşünüyor musun?
Yani dediğim gibi hani geçmişe baktığımızda <clears throat> o kadar çok şartlar yoktu, imkanlar yoktu.
Şimdi biraz biraz daha belki daha iyi söyleyebiliriz ama yine o altyapının oluşmadığını ben düşünüyorum müzisyenler açısından. Çünkü Doğu ile Batı arasında gerçekten bir fark var. Bu müzikte de var. Hani coğrafya kaderidir diyoruz ya. Gerçekten bunun müzikte de bir <clears throat> şeyi vardır bence. Bir tarafı vardır, bir taraflılığı vardır. Ki bunu zaten geçmişte de gördük. Bir sürü Kürtçe sanatçının kasetleri yasaklandı, toplandı. Yani maalesef bu bölgede de müziğimizin birazcık geride kalmasının sebebi sistemsel.
<laughs> Peki yaptığın bestelerden biraz söz edersek, reggae tarzında bestelerin de var.
Hı hı.
Aynı zamanda Kobane Savaşı'nın yaşandığı dönemde de o dönemi anlatan bir beste yaptın.
Tabii. Beste yaptım. Hı hı.
Biraz ondan söz edersek nasıl bir duyguydu, neyden etkilendin?
Evet, o dönem çok gerçekten duygularımızın yoğunlaştığı bir dönem oldu, dönemdi aslında. Özellikle savaşlardan bildiğiniz gibi en çok kaybedenler çocuklardır. <clears throat> Ben de bu yaptığım şarkıyı hem Kobani olsun hem Türkiye'deki diğer şeyler hem dünyadaki çocuklar üzerine yapmış olduğum bir şarkıydı bu. Savaşların olmaması üzerine. Çünkü gerçekten dünyanın en masum, en temiz ve en içten olanlar çocuklardır. Yani çocukların sokaklarda top oynayacağı, ip atlayacağı yerde silahlarla tanışmaları beni derinden etkiledi. Ve bunun üzerine de bir müzisyen olarak açıkçası benim de silahım gitar, enstrümanım olduğu için bunu bu şekilde yansıttım ve bunun üzerine bir şarkı yaptım.
Peki diğer bestelerin mesela onları yazarken neyden etkilendin?
Onları da yazarken yine toplumsal olaylardan, yine toplumun şikayet ettiği şeylerden aldım ve yazdım. Çünkü reggae müziği zaten toplumun söyleyemediklerini söylemesidir. Yani reggae müziğinin felsefesi de bu. Sözleri basit, müziği basit ama anlam olarak içeriğinin bir anlam olması lazım topluma. Mesela elektrik diye bir bestem vardı. Bu elektrik de Van'da bilirsiniz çok elektrik gidip geliyor özellikle kış aylarında. Bunun üzerine bir beste yaptım mesela. Böyle toplumsal olayları reggae müziği üzerine Bestelerim var.
Peki hayallerin ne? Yani müzik anlamında istediğin noktada mısın ya da neler yapmak istiyorsun?
Evet, müzik anlamında da tabii eksiklerimiz var. Benim de eksiğim var. Çünkü uğraştığım müzik türü reggae müziği, kendi bestelerim. Hedeflerim de tabii ki de bu müzikleri daha çok kitleye, daha çok insanlara yaymak, dinletmek. Bunun için de belli şartlar ve koşulların oluşmasını bekliyorum. Ama hedeflerim arasında şarkılarımı mutlaka bir gün insanlara dinletmek.
Peki bestelediğin bir şarkıyı bizim için söyler misin mümkün mü?
Tabii ki zevkle söylerim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bugün sen öleceksin, savaşlar durmayacak. Geriye bakma çocuk, düşersin, vurulursun. Yeter, bitsin bu gözyaşı, bu acı, kan ve sızı. Savaşlar neye yarar? Yarınlar hep onu anar. Yeter, bitsin bu gözyaşı, bu acı, kan ve sızı. Savaşlar neye yarar? Yarınlar hep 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 onu anar. Savaşlar hep onu anar.